HOLLANDA'NIN Utrecht şehrinde meydana gelen şiddetli patlama, kent merkezinde büyük paniğe neden oldu. Patlama sonrası çevrede bulunan bazı binalarda yangın çıkarken, ilk belirlemelere göre en az dört kişi yaralandı. Hollanda yerel basınında yer alan bilgilere göre, patlama Utrecht'in yoğun yerleşim alanlarından birinde yaşandı. Patlamanın etkisiyle çevredeki binaların camları kırıldı. Bazı iş yerleri ve konutlarda ciddi hasar meydana geldi. Görgü tanıkları, patlama anında çok güçlü bir ses duyduklarını, ardından alevlerin yükseldiğini ifade etti. Olayın hemen ardından bölgeye çok sayıda itfaiye, ambulans ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri, binalarda çıkan yangınlara hızlı şekilde müdahale ederek alevlerin çevreye yayılmasını engelledi. Sağlık ekipleri ise yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıktan sonra çevredeki hastanelere sevk etti. Yetkililer, yaralıların durumuna ilişkin ayrıntılı bilgi paylaşmazken, bazı kişilerin tedavisinin devam ettiğini açıkladı. Güvenlik önlemleri kapsamında patlamanın meydana geldiği bölgede acil bir sahra hastanesi kuruldu. Polis ekipleri geniş bir güvenlik çemberi oluştururken, vatandaşlardan bölgeye yaklaşmamaları istendi. Patlamanın nedeni henüz netlik kazanmazken, olayın bir kaza mı yoksa başka bir sebepten mi kaynaklandığı araştırılıyor. Uzman ekipler bölgede detaylı inceleme başlattı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi. Yetkililer, kamuoyunun yalnızca resmi açıklamaları dikkate almasını istedi.